Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. İleri düzey sorularla kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. Birbirinden güzel soruları çözmeye hemen başlayalım arkadaşlar. ABC bir dik üçgen. ED BC'nin kenar orta dikme doğrusuymuş. Dikme doğru olduğu için bir kere ED BC'ye dik olacak. Kenar orta dikme doğru olduğu için BD DC'ye eşit olacak. AB AC'ye dik. AB 12, AC 18 olarak verilmiş. X kaç santimdir diyor. Arkadaşlar hemen BE'yi birleştirelim. Burada BE uzunluğu EC uzunluğuna eşit ki tabana inilen yükseklik tabanı iki eşit parçaya ayırmış. Yani karşımızda ikizkenar bir üçgen var arkadaşlar. AC 18 olarak verilmiş. EC o zaman 18 eksi x olur. BED 18 eksi x olur. Ve karşımızda bir tane dik üçgen var. Burada Pisagor'u uygulayabiliriz. X kare artı 12'nin karesi eşittir 18 eksi x'in karesi diyerek x'e ulaşabiliriz. Ya da arkadaşlar bildiğimiz üçgenden yola çıkalım. Burada 12 var ya, 5, 12, 13 üçgenimi kontrol edelim. X'e 5 dediğimizde burası 13 oluyor mu? Evet. Demek ki bu 5, 12, 13 üçgeniymiş. X'imiz de 5'miş. Ve gelelim 2'ye. ABC bir üçgen, K diklik merkezi. 6, 4, 3, x uzunlukları verilmiş. X kaç santimdir diyor. K diklik merkezi ise bu üçgenin yüksekliklerin kesişim noktası K demektir. Ve burada arkadaşlar AD BC'ye diktir. Şimdi bir tane daha yüksekliği biz çizelim. Buradan. K burada yüksekliklerin kesişim noktası olduğu için benim çizdiğim CT doğru parçası AB'ye dik olacaktır. Tamam, şekil dik gibi görünmüyor ama biz böyle kabul edelim arkadaşlar. Çünkü diklik merkezinden geçiyor. Açılarımızı yerleştirelim. Şuraya alfa dersem burası beta olsun. O zaman CKD üçgeninde alfa ile beta'nın toplamı 90 olur. Arkadaşlar CTB üçgenine bakın. Alfa 90 beta oldu. Bir de ADB üçgenine bakın. Beta 90 alfa oldu. Benzerlik kuracağımız üçgenlere dikkat edin arkadaşlar. Çünkü mesela şuradaki üçgene bakar mısınız? Buradaki üçgende ne var? İki tane dik kenar uzunluğu var. Bir de arkadaşlar Şuradaki üçgene bakın lütfen. Burada da mavi üçgende de iki dik kenarın uzunlukları var. Hatta x bunlardan biri, ona ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman sarı ve mavi üçgen arasında bir benzerlik kuracağız. Önce sarıdan başlayalım. Alfanın karşısında 3 var. Alfanın karşısında 4 var. Sarıdayım. Beta'nın karşısında 6 var. Burada da beta'nın karşısında 3 artı x var. Düzenlediğimde 8 eşittir 3 artı x. X'imiz buradan 5 gelir. Ve gelelim 3'e. ABC bir üçgen, P diklik merkezi. O zaman arkadaşlar P burada ABC'nin diklik merkezi ise BE AC'ye diktir, CD AB'ye diktir, AF BC'ye diktir ve P noktası ABC üçgeninin diklik merkezidir. Şimdi devam edelim. DEF noktaları ABC üçgenin kenarları üzerinde birer nokta olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? P, DEF'nin diklik merkezidir demiş. Arkadaşlar P noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. İçindeki sarı üçgenin diklik merkezi olacaksa şunu bilmemiz lazım. Şuradaki kırmızı doğru parçasının DE'ye dik olması lazım. Buradaki mavi doğru parçasının FE'ye dik olması lazım. Aynı şekilde şuradaki siyah doğru parçasının DF'ye dik olması lazım. Peki biz bunu biliyor muyuz arkadaşlar? Hayır. O yüzden P, DEF'nin diklik merkezidir diyemeyiz. Şimdi şurayı siliyorum. Devam edelim. P, DEF'nin kenar orta dikmelerinin kesim noktasıdır. Arkadaşlar bunu diyebilmemiz için şimdi mesela şuraya bakın. Buradaki şu uzunluk ile şuradaki uzunluğun eşit olması lazım ve buradaki mavi doğru parçanın da DE'ye dik olması lazım. Mesela böyle bir şey vermiş mi? Vermemiş. Vermediği için de biz P noktasının DEF'nin kenar orta dikmelerinin kesim noktası diyemeyiz. Bunu da sildik. Şimdi şuraları siliyorum. P, DEF'nin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi olması için buradaki sarı üçgenin kenar ortaylarının kesişim noktası olması lazım. Peki şuradaki mavi doğru P'nin arkadaşlar DE'nin kenar ortayı mı? Değil. Bunu diyebilmemiz için şu uzunluğun şu uzunluğa eşit olması lazım. Buradaki mavi doğru parçasının kenar ortayı olabilmesi için bu kenarı iki eşit parçaya bölmesi lazım. Ya da şuradaki kırmızı doğrunun kenar ortayı olabilmesi için şuradaki noktanın DF'nin orta noktası olması lazım. Böyle bir şey demiş mi? Dememiş. O yüzden biz P'nin DF'nin ağırlık merkezi diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi şuraları siliyorum.
E'ye bakalım. P, ABC'nin iç açıortaylarının kesim noktasıdır. Arkadaşlar P noktası yüksekliklerin kesim noktasıdır. Bunu diyebilmemiz için ABC üçgenin eşkenar üçgen olması lazım. Bakın eşkenar üçgen olursa eğer yükseklikler aynı zamanda açıortay olacağı için o zaman biz burada P noktasına iç açıortayların kesim noktası diyebiliriz. Fakat ABC üçgeni eşkenar üçgen mi arkadaşlar? Böyle bir şey demiş mi? Hayır. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Gelelim en can alıcı noktaya. Yani P, DEF'nin iç açıortayların kesim noktasıdır demiş. Arkadaşlar şuradaki üçgene dikkat edin. Ben bu üçgene iç teğet çember çizeceğim. Şöyle çiziyorum. Bu şekilde. Çizdim. Evet, bu ifade doğrudur ama nereden geldiğini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın çemberin dışında şu uzunluk ile şu uzunluk birbirine eşittir. Sonra pembeyle gösterelim. Bu uzunluk ile bu uzunluk birbirine eşittir. Siyahla gösterelim. Şu uzunluk ile şu uzunluk birbirine eşittir. Burada çember de bilmek gerekiyor. Ve arkadaşlar buradaki çizilen doğru parçaların kesişim noktası P'de ise buralar açıortay demektir. Açıortay, tabii bunlar farklı açılar. Şöyle gösterelim. Burada açıortay var demektir. Açıortayların kesişim noktası işte çemberin merkezinden geçer. Yani bunu bilmek gerekiyor burayı çözebilmek için. Cevabımız doğrudur. Bu şekilde P noktası DEF üçgeninin iç açıortaylarının kesişim noktası ya da iç teğet çemberinin merkezidir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim 4'e. ABC bir üçgen, K diklik merkezi. Tamam, K diklik merkezi ise BE AC'ye dik demektir. CD AB'ye dik demektir. AB uzunluğu nedir diyor arkadaşlar. Şimdi açılarımızı yerleştirmeye çalışalım. Bakın şurada bir alfa açısı var. Şurada bir beta açısı var. Buradaki sarı üçgende alfa ile beta'nın toplamı 90'dır arkadaşlar. Şimdi gelelim hangi üçgene? ABE üçgenine. Arkadaşlar önce şuna bakalım da ADC üçgeni beta 90 alfa açısından oluşuyor. Şimdi mavi üçgene bakın.
Mavi üçgen de alfa 90 beta açısından oluşuyor. Bu sarı üçgenle mavi üçgenin iç açıları aynı. Hatta arkadaşlar bakın beta'nın karşısındaki kenar 6, burada da 6 olduğundan sarı ve mavi üçgen eş üçgendir. Sarı üçgen 6, 8, 10 üçgenidir. Mavi üçgen de 6, 8, 10 üçgeni olmalıdır. Karşımızda AB nedir diyor? AB 10 gelmiştir. Şimdi gelelim 5'e. BKC bir dik üçgen. BK KC'ye dik olarak verilmiş ve AB soruda AC'ye eşit olarak verilmiş. Diklikler mevcut, uzunluklar mevcut. AC uzunluğu nedir diyor. Arkadaşlar bir ikizkenar üçgende bakın şu mavi kenarlar birbirine eşit. Tabandan eşit kenarlara inilen yüksekliklerin uzunlukları toplamı eşit kenara, ikiz kenara inilen yüksekliğe eşittir arkadaşlar. Yani burada 6 ile 9'un toplamı. Bakın ikizkenar burada AC ile AB. Burası 90 artı şu açıdan dolayı geniş açıdır. O yüzden AC'ye inilen yükseklik burada BK'nın kendisidir. Yani şu artı B dediğimiz ifade 6 ile 9'un toplamından 15 gelir ve bu yükseklik üçgenin dışında olur. Neden arkadaşlar? Çünkü şurası geniş açıdır. Dar açı olsaydı yükseklik benim gösterdiğim üçgendeki gibi içinde olacaktı. Geniş açı olduğundan AC'ye inilen yükseklik burada BK olacaktır. 6 ile 9'un toplamı 15. Tamam. Karşımızda 8, 15, 17 üçgeni var. AB 17 ise AC de 17 olur. Gelelim 6'ya. ABC bir üçgen, AB BD uzunluğuna eşit. Yani şu uzunluk ile BD diyor. Şu uzunluk eşitmiş. Uzunluklar şekil üzerinde mevcut. X nedir diyor. Şimdi arkadaşlar karşımızda ikizkenar bir üçgen var. Buradaki ikiz kenara inilen yükseklik 9 ise diğerine de inilen yükseklik 9 olmalıdır. Hatta şurası 4 ise arkadaşlar burası da 4 olur. Karşımıza şöyle bir üçgen çıktı. Sarıyla gösteriyorum. Bakın gençler 9, 12, 15 üçgeni. Cevabımız 15'tir. Gelelim 7'ye. Bir ABC üçgenin yardımcı elemanları arasında NA eşittir VB eşittir HC şeklinde bir sıralama varsa kenarları arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bir tane üçgen düşünelim arkadaşlar.
Bu üçgende şurası A olsun. A kenarımız da burası. Hatta diğerlerini de yazalım. A kenarına inilen yükseklik HA'dır. Açıortay NA'dır. Kenar ortay VA'dır. Buradaki uzunluklar arasındaki sıralama kenar ortay açıortaydan büyük, açıortay da yükseklikten büyüktür. Her kenar için bunu yazarız. VB, NB, HB. Sonra VC, NC, HC. Burada eşit olanlar var. NA, VB, HC'yi eşit. Mesela arkadaşlar bunlar 5'e eşit olsun. O zaman VA 6 olur. En küçük tam sayı ver gitsin. VB 5 olur. Bu 6 ise bu da 7 olur. Ben burada kenar ortaylarını sıralamak istiyorum. Sıralarsam VC büyük, VA büyük, VB olur değil mi arkadaşlar? Kenar ortay olsun, açıortay olsun, yükseklik olsun. Bunlar arasındaki sıralama kenarlar arasındaki sıralamanın tam tersidir. Yani kenar ortaylar arasındaki sıralama buysa kenar uzunlukları arasındaki sıralama C küçük, A küçük, B olacaktır. Cevabımız Adana'dır. Gelelim 8'e. ABC üçgenin ağırlık merkezi G. BC kenarının kenar orta dikmesi BC kenarını D noktasında kestiğine göre GD uzunluğu kaç santimdir? Öncelikle ikizkenar bir üçgen çiziyorum arkadaşlar. Bakın burası A, burası B, burası C. AB ile AC birbirine eşit olarak verilmiş. BC uzunluğu 16. Şimdi diyor ki ABC üçgenin ağırlık merkezi G. Ağırlık merkezi nedir? Kenar ortayların kesişim noktasıdır. O zaman burada BC'nin kenar ortayı ne olacaktır? Aslında BC'nin orta dikmesi olacaktır değil mi? Ve burada 8, 8 olacaktır. Bakın ağırlık merkezi şurada arkadaşlar. 1'e 2 oranı var. Ben buraya x dersem şurası 2x olur. 8, 15, 17 üçgen olduğu için 3x 15 eşitlerim ve x'imiz 5 olur. Gelin bunları yazalım. 5, 10. Burası 5, burası 10. Şimdi devam ediyorum. BC kenarının kenar orta dikmesi BC kenarını D noktasında kestiğine göre. Yani şurası D'ymiş. GD uzunluğu nedir diyor. GD uzunluğu 5'miş arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Verilenleri şekile yerleştirdik. GD'nin 5 olduğunu bulduk. Gelelim 9'a. ABC bir dik üçgen. AB BE uzunluğuna eşitmiş. Hemen bakalım. Şuradaki uzunluk şuradaki uzunluğa eşitmiş arkadaşlar. AC CD uzunluğuna eşit diyor. Hemen onu da kırmızıyla gösterelim. Bu uzunluk şuradaki uzunluğa eşitmiş. Arkadaşlar Görebildiniz mi bilmiyorum ama bakın ABE üçgeni yani mavi ile olan üçgen ikizkenar bir üçgen olduğundan BL tabana dik geldiğinden şurada bir açıortay var. Aynı şekilde ACD ikizkenar üçgen CF tabana dik geldiğinden burada da bir açıortay var. Bunları yazabiliyoruz. O zaman K noktası ABC üçgenin açıortaylarının kesişim noktasıdır. Öyle değil mi gençler? Şimdi bakalım. K noktası ABC üçgenin açıortayları kesim noktasıdır. Az önce dedik, birinci ifade doğrudur. Bir olmayanı eleyelim. K noktası ADE üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktasıdır demiş. Peki hangi üçgenden bahsediyor? Şu sarı üçgenden arkadaşlar. Şimdi kontrol edelim. Bir kere ABE üçgeni ikizkenar bir üçgen olduğundan BL burada tabanı iki eşit parçaya böler. Yani AL LE uzunluğuna eşittir. Şimdi diğerine bakalım. ACD üçgeninde ikizkenar üçgen olduğundan burada CF tabanı iki eşit parçaya böler. O zaman sarı üçgene bakarsak burada K noktası sarı üçgenin orta dikmesinin kesişim noktası olur değil mi arkadaşlar? Yani bu ifade de doğrudur. 2 de doğru. K noktası ADE üçgenin diklik merkezidir. Hayır arkadaşlar, orta dikmenin merkezidir. Diklik merkezinin olabilmesi için yüksekliklerinin kesişim noktası olması lazım. Burada orta dikme merkezi olduğunu görüyoruz. Bu ifade yanlıştır. Cevap 1 ve 2'dir. Ona bakalım. ABC bir üçgen, K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Bu K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası ise BC'nin kenar orta dikmesi buradan geçiyor demektir. Sonra AC'nin kenar orta dikmesi buradan geçiyor demektir. AB'nin kenar orta dikmesi de buradan geçiyor demektir. Buradan bunu anlıyorum. Kenar orta dikme dışarıdaysa bu A açısının geniş açı olduğunu gösteriyor bize. 90 dereceden büyük. 8 vermiş, 15 vermiş. BC'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Biz şuna en küçük diyelim arkadaşlar. Ve olaya şöyle başlayalım. Eğer burası 90 derece olsaydı 8, 15, 17 üçgeni olacaktı. Geniş açı olduğu için şuraya x diyelim. X burada 17'den büyük olmalıdır. O zaman 17'den büyük en küçük tam sayı değeri 18 olur arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Aşağıdaki şekilde yere dik konumdaki ağaç A noktasından zeminle 30 derecelik açı yapacak biçimde AB ipiyle yine A noktasında zeminle 20 derece açı yapacak biçimde AC ipiyle bağlanıyor. Şekli anlatmış. Ağacın tepe noktası olan T noktası ABC üçgeni ile aynı düzlem üzerinde ve ABC üçgenin diklik merkezi olduğuna göre BTC açısı kaç derecedir? Yani burada T noktası diklik merkezi ise arkadaşlar dikkatlice bakın.
Burada BC'ye inilen yükseklik budur. Bu yüksekliğin uzantısı T'den geçiyor. Tamam. AC'ye inilen yükseklik budur arkadaşlar ki uzantısı T'den geçiyor. Aynı şekilde AB'ye inilen yükseklik bu ki arkadaşlar uzantısı T'den geçiyor. Şimdi şuraya bakmanızı istiyorum. Şu tarafa. 90, 30, 60 üçgenidir. O zaman şuraya 40 kalır arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi şu pembeyi silelim. Şuradaki pembe üçgene bakın arkadaşlar. 90, 20, 70 üçgenidir. Burası da 40 olur. Şimdi en büyük üçgene bakın. Hangi üçgenden bahsediyorum? T, B, C üçgeninden. 60, 70, 50 olsun ki iç açıları toplamı 180 olsun. Böylelikle BTC açısı 50 olur arkadaşlar. Burada diklik merkezini iyice anlamak gerekiyor tabii ki. Evet, bu şekilde 125. testimizde tamamladık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.